Ben camı kapatacağım, bekle.
Neden?
Hayır, şimdi ses çıkar. Hani şu an. Tamam. Bastık. Şimdi press any button.
Buraya bakalım şuna.
Ha.
Göstermedi bu sefer.
Press pass to skip diyor. Bak şimdi burada bir kelime şakası var.
Ne?
Boş ver gitsin. Tamam.
Dur bakacağız.
Hayır, şey diyor, biz fakirmişiz mesela.
Hı.
Biz otelde gidecekmişiz 5 günlüğüne filan.
Görmedik onu.
Ha, aga ben daha önceden bu oyunun bir benzerini oynadım. Oradan bileyim. Merhabalar, Şirek Oteline hoş geldiniz. Merhabalar, 5 gecelik bir oda kiralayabilir miyim acaba? Evet, ikinci odada vardır. Emin misiniz? İkinci odada var dedik. Tamam abla, gözünü seveyim yani, kızmana gerek yok. Hii, baksana kafasını kesmişler.
Aynen.
Evet ama bu normal eşeğe benzemiyor ha.
Eve girdiğimizde bir şey görüyoruz.
Bir dakika, hazır mısın?
Görüyorum. O ne? Oraya bir baksana hemen.
Bu ya.
Şu kapıdan girmiş olabilir mi?
Bilmem. Bir dakika.
Hı.
Ah, uyumadan önce sıçmam gerekli. Yani tam olarak sıçmam gerekli demiyor. Tuvalete gitmem gerekli diyor.
Tuvaleti var mı ki?
Ha, tuvalet var yani bence.
Burada bir şey göründü sanki.
Yok aga, bir şey görmedik. Merhabalar. Pardon. Merhabalar, tuvalet nerede? Ne? Merhabalar, tuvalet nerede acaba? Hemen şuradadır. Yani hemen şu tarafta. Tuvalet yanında dedim ya. Tamam. Tamam abla. Tamam abla, elini öpeyim. Ver elini, ver ver.
Bu fakir şeyi mi, oteli mi?
Hayır yani biz fakirmişiz.
Ha.
İşte. Bir dakika, tuvalete gideceğim.
Oh. Eli de yakayım.
Ama yıkanmıyor.
<laughs> Ama çok güzel etmedim mi? <laughs> Nasıl ettim ama sanarsın oyun çöktü.
Nasıl çöktü?
Hayır, az önce ses çöktü işte. İnşallah oyun 5'e gelmeden bitirebilirim ya. Yani 5'e gelmeden diyorum da şarjdan bahsediyorum. Yoksa kapkaranlık olacak.
Şeyini açarsın.
Mesela şarjda oynarım mesela.
Ha.
Şarja takana kadar böyle beklerim.
Nasıl buraya geldik yine?
Hayır, mesela geçiyoruz, o kısmı göstermiyor. Ha. Merhabalar. Bugün bir dakika. Yok, ben bunu çeviremem. Ha tamam şey diyor. Merhabalar, durumunuz nedir? Ben de şey diyorum. Çalışmam gerekli. Bir işe ihtiyacım var. Benim param yok diyor. Ve benim evim de yok. Yani pardon, yeni bir ev almam gerekli diyor. Tamam, o zaman şuradaki kutuları taşıyacaksınız. Tamam, bu iyi bir fikir. İyi, hemen şu kutuları topla, yoksa senin ayıp oluyor abla. Çocuk var. Ha bu arada seslendirme nasıl?
Güzel.
Hı hı. Bu arada sen de biraz konuşsana yani.
İkisini mi oynuyorsun sen şu anda?
Hayır, ilkini oynuyordum ama çakma versiyon. Çünkü normal versiyonunu oynayamayacak kadar fakirim. Ya da paralı oyun indiremiyorum. Zaten APK indirip FNAF UCN'yi de oynamayı düşünüyorum. Şirek, ay eşek, sana ne yapmışlar? Abi benim kellemi kopardı bu şerefsiz. Biliyoruz sanki körüz. Hı.
Kim kopardı onu?
Ya kellesine işte kim al? Ben de bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla 3. gecede bir şey oluyordu. Tam olarak hatırlamıyorum.
Oluyor mu?
Ya bilmiyorum, bir şey oluyor ama.
Korkutucu mu?
Ya uyumak için geldim buraya, şey kutuyu vereceğim. Ya tam olarak hatırlamıyordum ama bir şey oluyordu. Ha dur, şimdi uyuyabilirim.
Hemen uyu bence.
Dur aksiyonu tam aç diyorum. 3. geceye geldikten sonra oyun çöktü. Ya Allah aşkına şimdi aşağı inip demem mi lazım?
Ne demen lazım?
Hayır şimdi gidip tamam tamam Şirek tamam maymun kılıklı Şirek yenge, ben kutuları topladım. Şimdi götüm ağrıyor. Uyuma, geberip gitmek için uyumam lazım mı demem lazım? Yani tam olarak ne demem lazım? Abla elinden öpeyim abla. Sana da beddua okuttuk.
<laughs> Bir baktık orada bir kutu var. Şimdi nereye gideceğim? <laughs> Bir de bir tane daha kutu oluyormuş.
Yok aga, bir tane daha kutu olmaz ya. Abla gözünü seveyim, topladım hepsini. Daha ne istiyorsun? Şirek yenge. Ha. Tamam şimdi git uyu. Tamam mı? İyi geceler.
Bir şey mi olacak bugün?
Uyumadan önce sıçmam gerekiyor adamın be. Adam diyor bu arada, ben demiyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Değilim.
Dur. Keşke sesleri kapatsaydım ya.
Kapatsana.
Şimdi bilmiyorum, ses gelir filan yandık. Mesela bir korku oyunu daha vardı mesela Power Revenge diye. Keşke zamanında oynasaydım.
Gitti mi ama?
Yo aga şimdi siz Şirek yenge Allah aşkına ne yaptım? Kutuyu topladım. Götüm ağrıdığı için uyuyorum. Daha ne yaptım ben?
Kıssana sesini.
Ha tamam, bir şey olmadı. Şirek yenge uykuma girdin, yapma. Yapma yapma, bak elini öperim. Bak elini öperim, yapma. Bak ayaklarını yalarım. Ver ayağını yalayacağım. Tekrardan hoş geldin. Bir dakika. Tekrardan hoş geldiniz. İyi uyuyabildiniz mi? Hiç iyi değildi. Kabus gördüm. Aa, çok teşekkür ederim. Ay çok özür dilerim. İyi misiniz? Çünkü sana yeni bir işim daha var. Sen git. Oradaki Tuvaletteki bir şeyi temizle diyordu ama neydi o? Brom diyordu. Blot muydu tam olarak? Aa, şarj 6.
5 kalırsa bittik mi?
He, durduracağım orada, şarj kablosunu takacağım. Bizim şarj kablosu da yırtılmış. Yani yırtılmış, bir kısmı yırtılmış yani. Yapmam lazım. İnşallah annem bu videoyu izleyip benim şarj kablomu... Aslında şunu söyleyeyim. O kablo babaannem almış. Kablo bozuk çıktı. Yani abla bak Allah aşkına yaptım. Bak abla gözünü seveyim, burada çocuk var. Neyi temizleyeceğim?
Tuvaleti bence.
Fıçı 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 fıçı. Ha sıçtım yani. Onu şey yapıyor. Bir dakika, ben şimdi nasıl mantığım ya?
Ne?
Bir dakika, ben şunu söyleyeyim. Ben nasıl mantık yapıyorum Allah aşkına? Çocuk var deyip küfür etmesin diyorum. Ama bir yandan da sıçmak diyorum. Hadi dur, artık otel resepsiyonu benim. Evet sayın seyirciler. İsmim İbrahim Yılmaz. 33 milyon takipçim var. Bir Ruhi Çenet ola... Bir dakika.
Taksana şarjı.
Tamam bekle, şunu yapayım.
O adam nereye gitti?
Hiç kimseye güvenmedim. Açıyorum. Ha bir şey yok. Şimdi tam bir şey yok derken bir anda şok diye gelir. Ha bir dakika ya, tam bir şey değişmemiş değil mi?
Hı.
Dur bir dakika, birazcık ışığı yakayım. Mesajlaşmalar var da filan.
Ha?
Ya iki onu da hallederiz. Ha tamam, bir an durdurduğumu sandım.
Bir şey çıkmasın.
Kerem ama şimdi ses bunu böyle yapıyor.
Ya neden böyle ses geliyor? Kısamaz mısın sesini?
Tamam kısıyorum ya. Bir dakika ben...
Rüya mı bu? Kapattım gözlerimi.
Vallahi ben de bakmıyorum. Ben de bakmıyorum. Aa, jumpscare geliyor. Oğlum ne ağlıyorsun Allah aşkına bak. Oğlum göbeğimle kapatıyorum kamerayı. Şişko göbeğim ile. Allah Allah.
Buradan normalde kaçmıyor muyduk biz? Bu ne lan? Hayır, ne olur bir şey.
Ya, bu neydi ya? <laughs> Bakmadık resmen.
Oğlum bakmadım ama tam baktım bir anda jumpscare geldi. Ama nasıl ben geç tepki verdim ya?
Neden geliyor o?
Oğlum Allah bilir şimdi. Yenge yenge. Yenge bak. Eşek ayıp oluyor ya, göbekli izledik diye skibidi dop diyen, sadece göbeğini sallayarak 1 milyon TL kazanan adam da değilim yani.
<laughs>
Vallahi ben bunu çevirmeyeceğim. Ben şu an ne dediğini anlamıyorum. Bak oğlum düşünsene sonra jumpscare'lık bir şey çıkıyor böyle, dünyam kararır.
Onu neden koyuyor?
Aslında bildiğim kadarıyla o kısımda biz kaçıyorduk.
Nasıl kaçacağız? Sonra kurtuluyor muyduk?
Ya tamam, bir an tekrardan şey olacak sandım. Her şey yolunda mı? Evet, her şey yolunda. Sadece bir şey ol. Ya oğlum ben bunu biliyorum ki be Allah aşkına. Ama başka bir şekilde biliyorum. Sanırım yukarı çıkacağım. Bir şey olmuş. Onu temizleyeceğim. Çünkü bu manyak Bak şimdi ağzıma sıçmaya geliyor. Bu arada Backrooms'a ışınlanırsak benim adım Arda değil. Çünkü oyunun çıktığı zamanlarda Backrooms popülerdi aga. Herkes Backrooms videoları yapıyordu. Kerem bu arada benim 30 tane kelimem çıkmıştı. Senin bir kelimen çıktı bu arada.
Nereden biliyorsun?
Yani ses en çok bende çıktı. Yenge bu arada şunu söyleyeyim. Yenge senin tipini... Neyse çocuk var. Abi ben Suri. Abi ben Suri Allah aşkına. Abi ben Suri, Suri. Bak ayağını yalayayım Suri'yim.
Bu ne? Ne yapmış bu?
Hay. Bu arada şunu söyleyeyim. Has diyor. Bu arada gerçekten böyle diyor bak. Sansürlemişler. Birini öldürmüş. Ben bunu temizlemem diyor. Nasıl buluştu lan? Hayır.
Ne oldu?
Ah damn. Kayıtı uzaklatıyorum. Backrooms olmaz. Backrooms olmaz. Her şey olur ama Backrooms olmaz. Bu manyak yenge bizi Backrooms'a düşürdü ve kesin bizden 20 tane soğan toplamamızı